Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet sevgili arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda arkadaşlar Ya Hasip zikrini okuyacağız. Ya da El Hasib Celle Celaluhu zikrini bir bardak suya okuyacağız ve sonrasında suyumuzu yudumlayacağız. İnşallah şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen yayına geçeceğiz. Evet yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ya Hasib zikri çok faziletli bir zikir, çok önemli bir zikir arkadaşlar. Şöyle yeni gelen dostlar da bir bardak suyu hazırladıktan sonra inşallah yayına geçeceğiz. Evet yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun. Şöyle suyumuz hazırsa eğer hemen hazırlayın bir bardak suyu hazırlayın arkadaşlar. Okumaya geçeceğiz. Bekliyorum inşallah. <سؤال> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحسيب جل جلاله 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 الحسيب جل جلاله، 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 الحسيب جل جلاله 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 الحسيب Celle جلاله Evet suyumuza üfledik. Sizler de üfleyin benimle birlikte. Sonra üç yudum içelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet el hasib zikir çok önemli bir zikir. Herkesin hayatı boyunca yapıp ettiği her şeyin hesabını bütün detaylarıyla bilen anlamı taşıyor. Yani Rabbimiz hepimizin hayatında olup biten ne varsa ne yoksa her şey Rabbimizin bilgisi dahilinde arkadaşlar. Allahü Teala'nın güzel isimleri anlamına gelen Esmaül Husna'dan El Hasib esmasının faydaları çok çok önemlidir. Bütün varlıkların hayatları boyunca gizli ve açık yapıp ettiği her şey Rabbimizin bilgisi dahilindedir dedik. Onun kontrolündedir. Yani onun kontrolü dışında hiçbir şey cereyan etmez bu hayatta. Hiçbir şey onun bilgisi dışında gerçekleşmez arkadaşlar. Herkesin yaptığı işlerin hesabını bilen, gören yaradanımız ahirette de onları yani bizleri hesaba çekecektir. Ceza ve mükafat veren ve kendisine tevekkül eden kullarına yeten, onlara yardım eden Yüce Rahmanımızdır. Herkesin hayatı boyunca yapıp ettiklerinin bütün tafsilat ve teferruatıyla hesabını iyi bilen, her şeye ve herkese her ihtiyacı için kafi kafi gelen yegane yaratıcımız Rabbimizdir. Allahü Teala Neticesi hesapla bilinecek ne kadar miktar ve kemiyet varsa hepsinin neticelerini hiçbir işleme muhtaç olmadan, muhtaç duymadan doğrudan doğruya ve apaçık bir şekilde bilir ve açık ve net bir şekilde görmektedir. Allahü Teala herkese her ihtiyacı için kafidir. Bunda hiç şüphe yok. Bu kifayet onun varlığının devam ve kemalini göstermektedir biz kullarına. Hasip ismi geçen Kur'an-ı Kerim ayetleri var. Kur'an'da da birçok ayette Hasip kelimesi geçmekte. Yani Rabbimizin Hasip ismi geçiyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hesap görücü olarak Allah yeter. Nisa suresi 6. ayet. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını tam olarak yapandır. Nisa suresi 86. ayet. Ve o hesap görenlerin en süratli olanıdır. En'am suresi 62. ayet. Daha birçok ayet-i kerimede var bu. El-Hasib esmasının faziletlerine bakacak olursak eğer arkadaşlar, herkesin yaptığı işlerin hesabını bilen, ahirette onları hesaba çeken, ceza ve mükafat veren ve kendisine tevekkül eden kullarına yeten, onlara yardım edendir. Bu zikre devam edenleri inşallah Rabbimizin yardımını bulurlar. Herkesin hayatı boyunca yapıp ettiklerinin bütün tafsilat ve teferruatıyla hepsini iyi bilen, her şeye ve herkese her ihtiyacı için yeterli olan yegane varlıktır Rabbimiz, yaratıcımızdır. Vardığı aşikar, hiçbir şekilde örtülemez, gizlenemez. Rabbimizin varlığını hiç kimse inkar edemez. İnkar edenler de er ya da geç büyük bir yanılgı içinde kalacaklardır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. El-Hasib ismi şerifi düşmanın şerrinden korunmak, geçim sıkıntısından kurtulmak, ilahi ihsana nail olmak ve korktuklarından emin olmak için Ya Hasib Celle Celal veya El-Hasib Celle Celal diyerek günde 80 kere 100 kere okunmasında büyük faydaları olan bir zikir. Bu ismi şerifi güneş doğmadan önce güneş doğmadan hemen öncesinde 77 veya 99 kere hasbiyel hasib şeklinde okuyan kimse yırtıcı hayvanların şerrinden yırtıcı hayvanlardan emin olur. Akrabalar ve diğer insanlar arasında hadise çıktığında fitne fesat herhalde hadise çıktığında herhangi bir gaileden korkan kişi her güne doğmadan önce ve güneş battıktan sonra 70 kere El Hasib ismi şerifini bir hafta boyunca ya hasib celle celaluhu diyerek okursa Allahü Teala Hazretleri onu her türlü şerden emin kılar. Evet böyle bir güzelliği var. Suya okuduğumuz zaman da arkadaşlar Rabbimizin yardımı inşallah e, bu zikir ile tecelli eder. Her türlü her şeyden hem korunmuş oluruz hem de yardım bulmuş oluruz. Rabbim şimdiden Makbul eylesin yaptığınız bütün bu zikirleri, bu çalışmaları inşallah hepinize şifa olur. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu zikri her gün okuyun arkadaşlar, çok önemli. El-Hasib Celle Celaluhu diyerek devam edin. Birçok faydasını görürsünüz kendinize iyi bakın videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü